Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz bu akşam milli maç var, Letonya Türkiye. Ben de dedim ki bunu özel, bendeki Türk oyuncuları alayım, onlardan bir kadro oluşturayım. Milli maç özel bir maç çıkarayım dedim. Bende de bayağı milli takım oyuncusu varmış, bayağı da mutlu oldum. Takımımızı Türkiye yaptık. Kadromuzda Burak Cenk, Hakan Çalhanoğlu, Ozan Tufan, İrfan Can, Okay Yokuşlu, Caner Erkin, Zeki Çelik, Çağlar Merih ve kalede Altay var. Yedeklerde ise Uğurcan, Hasan Ali, Tolga Ciğerci, Emre Kılınç, Yusuf Yazı, Cengiz Ünder ve Enes Ünal var. Gayet güzel, gayet sağlam. Neredeyse birebir aynı bir milli takım kadrosu var ki maalesef Kenan Karaman yok. O zaman milli takım kadrosunu oluşturamadık. Kenan Karaman gibi ya da diğer genç oyuncularımız gibi oyuncular da almak ister. Fakat biliyorsunuz challenge yapa yapa bizim takas hakkımız bitti. O yüzden elimizdeki oyuncularla oynayacağız. Zaten yüzde sekseni de milli takımda şu an halen oynamakta olan oyuncular. Maça geçmeden önce bir skor tahmini yazın bakalım. Maç kaç kaç biter, kim kazanır? Benim tahminim iki sıfır Türkiye kazanırdan yana. İnşallah da öyle bir skor olur. Siz de kendi tahminlerinizi yorumlara yazın. Bakın bakalım kimin tahmini tutmuş. O zaman ne yapıyoruz? Siz like atıp abone olup bildirimleri açtıktan sonra kanala yaslanın. Manyak bir milli takım maçı geliyor. Oynat bakalım. Güncelleniyor. Rakibimiz geliyor. Hadi milli takım tadında bir maç geçsin. Real Madrid versus Türkiye. Severiz hocam. Severiz. Bakalım. Hakan aşağı bakıyor. Gel Yusuf gel. Yusuf aldık. Hocam Merih'in yerini alacak kimse yoktu. Caner yerine Hasan Ali'yi alabiliriz. Tam yukarı bakıyormuş. Böyle oynarız. Rakibi kadrosuna bakalım. iki bin sekiz yüz yetmiş. Neden bu şekilde bir takım gücü geldi? Çünkü bizim takım gücümüz de üç binin altında. Ama rakibin oyuncularına baktığımızda bizim oyunculardan iyi. Nasıl takım gücü böyle düşük olmuş? Bu adam ilk on birleri sağlam oyuncularla dizip yedeklere beyaz top koymuş. Hatta bu şekilde derece kasanlar var. İlk on bire bazı güzel sağlam oyuncuları koyuyorlar. Örnek veriyorum Rashford, Mbappe ya da Vieira gibi kilit oyuncuları koyuyorlar. Daha sonrasında yedeklere beyaz top koyuyorlar. Kenarlara beyaz top koyup takım gücünü üç binin altına çekiyorlar. Eğer takım gücünüz üç binin altındaysa gelen rakip de üç bin takım gücünün altında oluyor. Bu şekilde de yani bir tık daha kolay rakip gelmiş oluyor. Daha rahat derece kasıyorsunuz. Bunu kullanabilirsiniz. Hocam Yusuf. Başlayalım şöyle. Burak, Burak, Cenk'e. Hızlı başladık. Cenk yatma gülüm be. Ay, Real Madrid'in de en çirkin forması bu arada. Burak Yılmaz. Hocam burada korner taklidi yapmayacağım da İrfan'la güzel orta açarım. Güzel orta. Okay vurdu. Ah be. yetmiş yedi numara var onlarda. Acaba Gökhan Gönül mü? yetmiş yedi numarayı görünce aklıma direkt Gökhan Gönül geliyor acaba. Başkası gelmiyor. David Alaba. Bıraktı. Hocam Burak'ı da yukarı çektik. Stones. Sıkıştıracağız. Sıkıştıracağız. Alırız alırız. Baskı geliyor. Dumfries. Aldık. Bıraktı hocam Burak. Burak. Cenk'i gördü göremedi. Ozan. Ozan aşağı Yusuf'a. Yusuf. Çok uzaktan.
Diyecek bir şeyim yok hocam. Diyeceklerim bu kadar. Hayırlı işler. Hasan Ali, Hasan Suyo. Şurada Burak'ı gördü. Burak. Cenk'i gördü. Cenk. Arkadan bindirme var mı? Kasma, kasma, kasma. Hocam faul. Hocam faulümü ver. Hocam adam ayağıma yattı. Topa yatmadı. Ben atmadım. O topu ben atmadım. Şu an bir kasma var minimal. Şu düzelirse inşallah. Ozan. Bıraktı Hasan Ali'ye. Hasan Ali. Okay'ı gördü. Okay. Aşağı indi İrfan'a. İrfan. Yusuf'u gördü. Yusuf. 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 Ah be. Gerçekten Yusuf Yusuf ettik arkadaşlar az önce. La çıkmadı mı? Hocam Stones Ospina bıraktı. Burak hem Dumfries. Bırak hocam, indir indir indir. Bir erken baskı yapsak şu şekilde alırım ya. Alaba. Rakip zamanı oynuyor kanka. Kanka sen niye zaman oynuyorsun? Kanka ben öndeyim. Lan ben öndeyim kanka. Al. Ney? Hiçbir tuşa basmadım ha. Yön tuşuna bastım sadece. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bu dış minnakların Avrupa'nın Türklere yapılan oyunu. Evet. Biz dünya gücü olalım derken hep bunlar bizim ayağımızı kırıyorlar. Kanka niye zaman oynuyorsun kanka? Ben yeniyorum. Vallahi yenilince artı puan gelmiyor. Kurban oldum. Sen niye zaman oynuyorsun? Yusuf'un golünü görünce el ayağına dolandı, hiçbir şey yapamıyor. Oy. Kalk git lan buradan. Brozovic. Bıraktı hocam Chiellini'ye. Chiellini. Bıraktı Mane'ye. Mane Okay Yokuşlu'ya. Okay Yokuşlu Yusuf'a. Yusuf'tan Cenk'e. Cenk Burak'ı gördü. Burak bomboş. Burak gidiyor. Burak gidiyor. Burak gidiyor. Hocam Burak. <laughs> Öyle yatarsın. Kalk yerine yat. Kalk. Devam. Oyna yiğidim. Okay Yokuş'u geri çektik hocam. Türkler çıldırıyor. Milli takım iki sıfır önde. Dakika otuz beş. Yusuf'un bir mükemmel golü. Dalga geçer gibi Burak'ın bir golü derken Burak üçe gidiyor. Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz vuruyor. Direkten dışarı çıkıyor. Allah da seni bildiği gibi yapsın Burak. Bu kafede nargile içmeye benzemez aslanım. Ayağını denk al. Şu oyunu düzgün oyna. Yukarı çekiyoruz. Ospina. Bak şunu şuraya alak bari de. Chiellini'yi sol bek oynatmış kardeşim. Vardır bir bildiği. Ulan oğlum. Aga. Ben oradan Burak'ın gelişine vursaydım. Ozan. Muhammed Salah, Brozovic. Kendisinin oyuncuları çok iyi benimkilerden. Yani çoğu siyah top zaten. Yerinde olsam az daha cesur oynarım. Cenk. Çok güzel vurdu Burak'a. Burak olmadı Stones. Ayak koyduk mu koyduk. Burak sen muhteşem bir detaysın hayatım. Burak sen harikasın. Ya hocam adam ayağıma yatıyor ya. Hocam ah ver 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 Burak. Bıraktı Cenk'i gördü. Cenk indi aşağı, inemedi. Gene alırız. Alırız alırız, bastır. Bastır.
Az önce de biriyle oynadım. yüzde yirmi altı topla oynatmış beni. Maçı bir sıfır yendim ama onu atmak istemedim. Bu da böyle toplu oynuyor. Niye zamanı oynuyor benim karşımdakiler, bunu açıklar mısınız? Sebebi ne? Allah Allah. Lan bir gol attırayım mı lan bilerek ya da? Şey yap, umutlansın mı? Bir gol attırsam. Belki umutlanır. Aynen kardeşim, şu an aldım. Bak Zeki. Zeki bıraktı hocam İrfan Can'a. İrfan Can'dan Okay'a. Okay Yusuf'u gördü. Yusuf Rakitic, Yusuf koydu. Koyamadık hocam. Aha, aha. Okay. Çok güzel gördü hocam İrfan Can'ı. İrfan Can Yusuf'u gördü. Yusuf. Şöyle gördü Burak'ı. Rakitic. Burak aldı. Burak vurdu. Oy, çataldan kurtardı. Çok iyi vurmuştum hocam ha. Çok iyi vurmuştum. Yusuf'la bir korner taktiğimiz var mı? İrfan Can'la atmayacağım ya. Yusuf gel gülüm. Yusuf'la bir korner taktiği deneyelim. Hocam şu şekilde aldı Yusuf. Oo Burak neyi yoruldun? Dakika elli sekiz gülüm be. Çok güzel bıraktı. Yusuf. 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 Direkt nasıl direkt hocam? Yusuf Yusuf ettik ya. Bu espriyi beğendim. İkinci kez yaptım arkadaşlar. İlk defa yapmışım gibi gülün. Evet, Chiellini. Hocam bıraktı Andres Iniesta hocam. Iniesta ayak koydu İrfan. İrfan Enes'i gördü. Enes Ünal gidiyor. Enes Ünal. Enes Ünal. Enes Ünal vurdu. Nasıl direkt Enes? Enes nasıl direkt hayatım? Arkadaşlar gerçekten böyle maçın içine tüküreyim. Yusuf Yazıcı'nın golü çok güzel diye bu maçı atarım. Ama çok fazla kırparım. Fakat bu maç beni ikna etmedi. Ben bundan tatmin olmadım. O zaman ne yapıyoruz? Hemen ikinci maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Arkadaşlar şu konuya bir açıklık getirebilir miyiz? Benim karşıma gelen adam yense de yenilse de berabere kalsa da niye zaman oynuyor? Az önce yine bir maça girdim bin yüz derece. Az kadroyla girdim. Adam benimle berabere kalmak için oynadı. sıfır sıfır berabere kaldık gittik. Hasan Can geldi Galatasaray. Bakalım. Ya Hasan lütfen sen de böyle biri olma ya. Ben anlamıyorum abi, beraberle oynanır mı ya? Hadi bunun forması oğlum çok kırmızı. Beyaz alacağız mecbur ya. Tamam şu şekilde alacağız. Rakibin kadrosuna bakalım. dört bin dört yüz otuz Romario, Salah, Ronaldo, Ronaldinho, Beckham, Vieira gibi oyuncularla oynuyor. Gerçekten bu durumu anlayabilmiş değilim ya. Şaka yapmıyorum. Görüyor beni, sıfır sıfırda zaman oynamaya başlıyor. Ve maç sıfır sıfır bitiyor. Ben bir sıfır öne geçince de zaman oynamaya başlıyor. Zaten yenilirken zaman oynayanları saymıyorum. O herkeste oluyor. Herkese karşı yapılıyor da bunu bir türlü anlamış değilim oğlum. Manyak mısınız lan? Rüme, Rashford hocam Vieira'ya. Vieira niye az kadroyu aldım arkadaşlar? Çünkü güçlü rakip gelsin diye. Oy. İşte bu. Bana böyle oynayan adam lazım. Gel abi gömçür bana. Ama zaman oynama. yedi at sekiz at ama zaman oynama. Vieira bıraktı Kaka'ya. Bugün Vieira gününde değil. Saçma sapan iki sanda taktiğinde harcadı. İki saçma pasla. Ronaldinho. Abi adam çok sağlam geliyor. Oo. Carlos. Oliver Kahn.
Neye yatıyorsun ki? Neye yatıyorsun ki? Anca şov peşindesin lan. Rashford'u gördü hocam. Rashford Kaka'ya. Kaka. Rummenigge'yi gördü. Rummenigge. Bırak. İşte bu. Tamam. Şimdi Vieira'yı geri çektik. David Beckham. Bıraktı Patrick Vieira'yı o da. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Ronaldinho. Gerçekten her maçta bundan şikayet ediyorum. Bu oyun kız oyunu. Yemin ederim kız oyunu. Kız gibi her şeye faul çalıyorlar ya. Sert abi sert. Tentene değecek ya. Oliver Kahn'ı görüyorsunuz değil mi? İki muhteşem pozisyon. iki tane saçma hareket. Tebrik ederim Oliver Kahn. Rume. Kaka'yı göremedik. Oo, Rummenigge'ye de çarpmadı. Beckham. Ronaldo aldı. Ronaldinho'yu gördün eyvallah. Gördün kardeşim. Ama ben de görürsem sıkıntı büyük. Kaka. Çok güzel. Kaka bıraktı Vieira'ya. Vieira Kaka'ya hocam. Aha. Şurada bir el kaldıranı gördüm. Manyak. Aha Rashford. Rövaşata. Aga be. Niye Rövaşata vurmadın ki? Bu yoktu hocam. Bu anlaşmamızda yoktu. Böyle bir şey konuşmadık biz. Şimdi şuraya al vakit temizinden. Carlos in aşağı Beckham'a. Beckham. O çok güzel gördü Kaka. Abi bu oyun yemin ederim kız oyunu ya. Pas atıyoruz faul çalıyor lan. Manyak mısın? Pasta mı atmayak? Hocam Beckham var. İndirir misin? İndiremedi. Oliver Kahn oğlum bir hareket daha yapsana. Zıplasana. Bıraktı hocam Matthäus'a. Matthäus çok güzel Rume'yi. Rume Beckham'ı gördü. Aa, Muhammed Salah. Romario gerçekten çok hızlı kaçan bir oyuncu. Beckham dikkat etmemiz gerekiyor. Rashford gördü Kaka'yı. Kaka Rummenigge'yi gördü. Ben mi yine faul yaptım? Yine ben mi faul yaptım kanka? Yeter. Gerçekten yeter. Ne yapıyorum ben ya? Oğlum sadece pas atıyorum lan. Beckham indir abi. Aynen çok güzel indirdin. Adam istese o topu oraya indiremezdi. Gerçekten tebrik ederim Beckham. Şu gol sevincine gerek yoktu gülüm. Gol güzel. Tebrik ederim. Ama şu gol sevincine gerek yoktu. Oliver Kahn'ın gerçekten o yaptığı sinematik hareketleri gördünüz değil mi? Peki. Peki. Bu maçta kan çıkacak hocam. Van Dijk bıraktı Cafu'yu hocam. Cafu Vieira'yı gördü. Vieira, Carlos indiriyoruz. Az önceki hareketten dolayı çok hırslandım. Campbell bıraktı Cafu'ya. Cafu Matthäus'a. Matthäus hızlı oyna abi. Vieira. Vieira gördü Kaka'yı. Kaka. Çok güzel gördük Rummenigge'yi. Puyol da gidiyor. Alabilir miyiz? Ayak koyabiliriz. Koyarak Rashford. Tamam. Güzeliz. Devam et. Devam et. Aşırı hırslandım. Golü güzel atmışsın. Daha öncesinde ikimiz de birbirimize gol sevinci izletmemişiz. Gerek yok. Gerek yok hayatım. Gel. Göstereceğim ben sana güzel golü. Gel.
Bu Cafu bu korner taktiğini yapamıyor arkadaşlar. Bir daha Cafu gelirse söveceğim. Muhammed Salah. Bak Matthäus'u gönderdik. Tamam, biri gider biri alır. Aynen öyle oldu. Matthäus bıraktı Cafu'ya. Cafu Kaka'ya. İlk yarı bitmeden bir gol. Rume bıraktı hocam Rashford'a. Rashford Rummenigge'ye. Rummenigge Rashford'u gördü. Rashford. Gol sevincine gerek yok gülüm. Gerek yok. Gerek yok. İlk yarı iki iki bitti hocam. Maç daha yeni başladı. üç şutumuz var. üçü kaleye vurmuş. Onun üç şutu var. üçü kaleye vurmuş. yetmiş beş altmış yedi isabetli pas. Maç hemen hemen ortada. Ama ikinci yarı sinirlenmiş Remzi Kamalak göreceksiniz. Bakalım bakalım. Erkeğim benim. Hocam Vieira'yı şu şekilde geri çekelim. Beckham ne olur ne olmaz. Uzun pas oynamasın. Oynarsa da Vieira orada müdahale etsin diye. Salah. Bırak Ronaldinho. Hop ayak koyduk. Bir şey yok. Beckenbauer. Oyna. Oyna. Hoca az bir erkek gibi oynatsam var ya ben buna neler yaparım da. Kaka çok güzel gördü Rummenigge'yi. Rummenigge in aşağı bıraktı. Rashford. Ah be. Benden çıktı herhalde ya. Vieira vurdu, bana çarptı büyük ihtimalle. Cafu al şöyle Campbell'a. Campbell. Güzel gördüm Beckenbauer'ı. Şurayı gördük mü? Gördük Cafu'yu. Cafu. Şöyle Matthäus'u gördük hocam. Matthäus Rume'ye. Rume Rashford Kaka'ya. Kaka varmış. O da Rashford tekrar. Rashford bıraktı. Kaka. Gel gel gel. Kaka'yı seviyorum işte. Hadi erkeğim. Hocam bıraktık geriye. Beckham Cafu'ya. Cafu. Muhammed Salah tamamdır. Oyna bakalım. E, e. Bu oyun kız oyunu. Bak vallahi bak. Kart mart vermeye çalışıyor bir de ya. Şu oyuncuları bir çıkarak bir yenileyek değil mi? Torres gel. Owen gel. Cruyff gel. Owen şuraya geç. Şöyle tamam. Harikulade oldu geri. Şunu şöyle geri alalım. Beckham ne yapacak oradan? Hocam Vieira çok güzel bıraktı. Cafu gelişine alıştın sen de he. Alıştın he. Aynen kardeşim. Oliver Kahn. Şurada bir Owen indirirse hocam dörde gideriz. İndiremedik tamam. Griezmann. Bıraktı hocam Romario'ya. Romario Beckenbauer. Vieira'yı gördü. Vieira Beckham'ı gördü. Beckham şu şekilde Cruyff'u gördü. Cruyff. E, Van Dijk getirsem Owen boşa çıkar. Gülüm bunları düşüneceksin. Bunları düşüneceksin hayatım. Öyle gol sevinci yapmaya benzemez bu işler. Düşüneceğim bunları. Hasancığım. Ver. Owen bıraktı Cruyff'a. Cruyff tekrar Owen'a. Bıraktı Cruyff'a. Zaman kazanmaya çalışıyorum sadece.
Güzel güzel maşallah. Oplan da çok güzel oynuyor. Helal olsun. Hocam Cruyff bıraktı Beckham'a. Beckham. Cruyff'u gördü Cruyff. Beckham'ı gördü. Beckham. E bunları düşüneceksin Hasan. Bunları düşüneceksin. Bu memlekette sadece sen güzel gol atmıyorsun gülüm. Oyna hadi. Romario. Griezmann bıraktı. Ronaldinho oyna. Tamam. Tamam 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 tamam. Ver ver ver. Oliver Kahn gerçekten mükemmel bir kurtarışta. Günün adamı Oliver Kahn'dır. Hocam Torres bıraktı Owen'a. Owen. Vieira. Oy. Oy. Eee sinirlendirme dedik hayatım. Aynen kanka, De Bruyne kurtaracak seni de. De Bruyne kurtaracak hadi. Tatlı tatlı oynuyorum ben. Güle eğlene oynuyorum. İçimde hiç hırs yok, bir şey yok. Tamam mı? Ya aga niye böyle gıcıklandırmaya gerek yok? Ben de sana gol atmışım. İzletmemişim. Sen de atmışsın. İzletmemişsin. Ne gerek var? Bir de normal gol sevinci değil. Eliyle sürükledi. Oraya getirdi. E sonra ne oldu? iki bir öne geçince dedi ki ben bu maçı kazanırım. Allah Allah. Sonra ne yaptı? beş gol daha yedi. Allah Allah. Bak. Hikayenin güzelliğine bak. Hadi bakayım. Cafu. Beckham indir gülüm. İndirdin mi Vieira'ya? Vieira. Şu şekilde gördük abi. Beckham'a. Beckham. Carlos'u gördü. Carlos. Oyna bakalım. Aynen kardeşim. Aynen Aras Kargo. Aç kapıyı. Devam. Oliver Kahn. Bıraktı Torres'e. Torres. Cruyff'a. Cruyff Owen'a. Burada Van Dijk geri kaçtı. Şimdi şunu şöyle alırsak bir problem olmaz. Ben o topu alırım. Aynen öyle. Hocam Carlos bıraktı Beckenbauer'a. Beckenbauer çok güzel verdi Cruyff'a. Cruyff. Çok güzel verdi Matthäus'a. Matthäus bıraktı Owen'a. Owen. Aha. Vieira gördü şu şekilde hocam Matthäus'u. Matthäus. Aha Vieira. Aha bir şey gördüm. Hocam bir şey gördüm. Hocam bir şey gördüm. Oynuyor ha sen Hasan, kurtarışlar falan gerçekten çok şaşırtıyor. Beckham aldık Carlos'a. Carlos. İlk yarı iki bir öne geçip maçı kazandığını zanneden bir Hasan vardı karşımızda. Daha sonra ne oldu? Azıcık sinirlendik ve istenmeyen olaylar yaşandı. Hasancım eline koluna sağlık. Eğer bu videoyu izliyorsan like atmayı unutma. Özellikle senin like'ını bekliyorum. Sana büyük ihtimalle de sana gol sevinci yapmayana gol sevinci yapmamayı öğrenmiş oldun. Bizim her videomuz eğlenceli olduğu gibi de her videodan da dersler çıkarabiliriz. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.